Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel yepyeni paylaşımlar hazırladım. Özel muhteşem çiftimizin özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, aşk dolu karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.